Evet, 4 numaralı L parkımızı yapıyoruz arkadaşlar. Arabamızı ortalı bir şekilde yerleştirdi öğrencimiz. Geri vitesine taktı. Sağ dikiz aynasını indirdi. Yavaş yavaş Beyza. <laughs> Evet, arka tekerini çizgimize denk getirdi ve durdu. Tam tur sağ kırıyoruz direksiyonumuzu. Yavaş yavaş arabamızı yerleştirecek. Arabamız düz olunca tekrar duruyoruz. Tekerlere bakın. 1,5 tur yapıyoruz direksiyonumuzu, tekerlerimizi topluyoruz. Çok yavaş. Arabanın burnu dubaları geçene kadar gidip frenliyoruz arkadaşlar. Buradaki amacımız arabamız ve dubaların arasından bir yaya geçecek mesafenin olmasıydı. Ve çıkışımızı alıyoruz. Sağ sinyalimizi verdik. Dikiz aynamız dubayı bir tık geçince duruyoruz. Evet. Şöyle yapalım. Geçtiğini daha iyi görürsünüz. Tam sağ kırıyoruz ve yavaş yavaş çıkıyoruz. Tebrik ederim.
Teşekkür ederim.